Nisa suresi 142. Gerçekten şu ki münafıklar sözde Allah'ı aldatmaktadır. Allah'ı aldattığını zannediyor. Yani Allah'tan daha akıllı olduğu kanaatinde. Oysa o onları aldatandır. Allah onları aldatır diyor. Namaza kalktıkları zaman isteksizce kalkarlar. Yani münafık için o çok büyük bir derttir. Hiç istemez ama mecbur işte Müslümanlar görüyor ya. O yüzden Müslümanların ayrı olsa hiç kılmaz münafık. Yani mesela bir bir günlüğüne bile ayırsa kılmaz namazını. Namaza kalktıkları zaman isteksizce kalkarlar, insanlara gösteriş yaparlar, Allah'a çok azanarlar. İnsanlara gösteriş nasıl yapılıyor şu an işte? Ben şu kitapları okurum, şu yemekleri yerim, şu yollarda gezerim, şu kıyafetleri giyerim. İşte yurt dışında şunları tanırım, bunları tanırım. Küfürden şu insanlarla samimiyim. Genişlet de genişlet. İnsanları gösteriş yaparlar ve Allah'ı ancak çok az Bomboş geçirir. Böyle bel mel bakar, bir kenara yığılır. Hadiste de söylüyor ya. Bomboş geçirir. Çünkü Allah'a dine ayıracağı her vakti e, Allah'a karşı öfkeli olduğu için Allah'a vermek istemez. Mesela Allah'ın kitabını okumak istemez. Kur'an'da nefret eder münafık. Çünkü Allah'ın kitabını okuyup Allah'a saygı duymuş olacak. E, o yönünü istemiyor zaten. O yüzden Müslümanlara karşı da öfkesi çok çetin oluyor münafığın.